Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Hem çok pratik hem de enfes bir börek tarifi vereceğim bu videoda. Az malzemeyle böyle çok güzel çıtır çıtır börekler yapacağız. Hem de bunları buzluğa atacağız. 125 gram kadar tereyağı erittim. Üzerine bir su bardağı kadar da süt ilave ediyorum. Bütün harcımız bundan oluşuyor. Bu sos tam 6 adet yufkaya yetiyor. Öncelikle birinci yufkamızı seriyoruz ve hiçbir şey sermeden ikinci yufkamızı üzerine tekrar seriyoruz. Bunlar el açması güzel ince yufkalar. Marketlerde satılan bazı böyle battaniye gibi olan yufkaları tavsiye etmem bu börek için. Bazı börek tarifleri o battaniye gibi yufkalarla çok daha güzel oluyor. Su böreği tadı alabiliyorsunuz. Ama bu böyle kabuk tutabilen çıtır çıtır bir börek olacak. O yüzden siz de bulabilirseniz bu şekilde el açması yufkalar tercih edin. Yağla süt hemen karışmayacaktır. Böyle yağı yukarı çıkacaktır. Sürekli karıştırarak altından altından alarak eşit bir şekilde her tarafına gelecek şekilde acımasızca soslayın. Bayağı bildiğiniz güzelce ıslayın. Bu verdiğim tarifi 3'e bölerek yaparsanız, verdiğim sos ölçüsünü 3'e bölerek yaparsanız sosunuz da artmayacaktır. Gördüğünüz gibi ben baya baya ısladım. Şimdi bunu rulet yardımıyla kesiyorum. Böyle 4 parmak eninde kesiyorum. Siz dilediğiniz kadar küçük ya da büyük de kesebilirsiniz. Bıçakla da kesebilirsiniz. Rulet büyük kolaylık oluyor. Şimdi dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ben bugün tulum peyniri, yağlı peynir ve maydanoz karışımı kullandım. Tulum peyniri biraz böyle az yağlı olduğu için biraz yağlı peynir ilave ettim. Peynirimi şöyle lezzetlendirdim. Lor peyniri de kullanabilirsiniz. Taze süt loru da kullanabilirsiniz. Patates ya da kıymalı da yapabilirsiniz. İçine biraz da kaşar koydum ama kaşarlar biraz eriyip kenarından köşesinden aktı. Ama yine de çok lezzetliydi. İçine bol bol koyun çünkü 2 tane yufka serdik. Oldukça kalın böreklerimiz, büyük böreklerimiz olacak. Gördüğünüz gibi alabildiğince doldurdum. Şimdi üçgen olarak bunları muska şeklinde katlıyorum. Zaten içine bol bol sos koyduğum için her katladığımda yapışıyor olacak. Bunları biz banyo yaptıracağız. Her iki şekilde de katlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi eşkenar üçgen ve ikizkenar üçgen olarak katladım. Geometri dersi gibi oldu.
İlk partiyi bitirdim. Şimdi ikinci yufkama geçiyorum. Aynı şekilde size hızlandırılmış olarak göstermeye çalışacağım bunu da. 4 yufkanın yapımını göstereceğim böylece. Sosu yine bol bol döküp aynı şekilde kesip peynir harcıyla doldurabilirsiniz. Bunları buzlukta saklayacağımız için böyle çeşit çeşit de yapabilirsiniz. Buzluk börekleri genelde böyle dışarı çıkınca çözülmeyi bekletmemiz gereken börekler. Fakat bu börekte en büyük kolaylık bana göre bekletmeye gerek kalmaması. Buzluktan çıkardığımız gibi tepsiye dizeceğiz ve fırına vereceğiz. Ama öncesinde bunun en büyük özelliği olan banyosunu yaptıracağız. Bu banyoda her tarafın, böreğin her tarafının ıslanmasını sağlayacak. Buzluğa attığımız zaman da oralar buz tutacak. Ve çözülürken fırında böyle buhar oralarında ürettikleri için böyle pofur pofur kabaracaklar. Göreceksiniz. Ben videonun sonunda da içini dışını böreklerini çok güzel bir şekilde göstereceğim. Bunları hemen buzluğa atacağım ve ertesi gün pişireceğim. Siz eğer hemen pişirmek istiyorsanız yine bir 2 saat kadar buzlukta dondurmanızı tavsiye ederim. 2 saat dondurduktan sonra fırın tepsisine dizerek üzerine sadece tereyağı süreceğiz. Erimiş tereyağı süreceğiz ve fırına vereceğiz. İşte hepsi bu kadar basit. Dediğim gibi böyle çalışan hanımların özellikle tercih edecekleri çok güzel, çok lezzetli ve çok pratik bir börek. Böyle bir kaba normal musluk suyunu doldurdum. Şimdi bunun içine böreklerimi böyle daldırıp 30 saniye kadar bekleteceğim ve birbirine değmeyecek şekilde buzdolabı poşetlerine koyacağım. Birbirine değmesinler ki birbirine kaynaşmasınlar. İlla ki kaynaşan oluyor arada. Onları da vurarak birbirinden ayırabilirsiniz buzluktan çıktıktan sonra. Şimdi bu şekilde dediğim gibi 30 saniye kadar içinde bekletiyorum ve hemen çıkartıyorum. Buzdolabı poşetine bunları yerleştiriyorum. Dilerseniz musluğun altında da tutabilirsiniz. Böyle bir delikliye koyarsınız böreklerinizi. Musluğun altında şöyle bir sudan geçirirsiniz. Yine aynı etkiyi verecektir. Tamamen ıslandığından emin olduğunuz börekleri bu şekilde diziyoruz.
Ertesi gün buzluktan çıkmış halleri takır takır taş gibiler. Şimdi bunları fırın tepsime dizeceğim. Böyle bir yağlı kağıt koydum. İstediğiniz kadar pişirebilirsiniz. Ben bugün 4-5 tane pişirdim. Yaklaşık 6 tane mi 7 tane pişirmişim. 7 tane pişirdim. Ama siz dilediğiniz kadar pişirebilirsiniz. 3-3 de pişirebilirsiniz. Gerisini tekrar buzluğa atabilirsiniz. Zaten hiç çözülmedi. Şimdi bunun üzerine erimiş tereyağı süreceğim. Erimiş tereyağı da üzerine sürer sürmez zaten donacaktır. Bol bol sürün böyle. Ne kadar tereyağı sürerseniz o kadar böyle lezzetli ve çıtır çıtır börekler elde edersiniz. Yumurta sarısı sürmenizi tavsiye etmem. Bu böyle tereyağlı kendi rengini alarak pişince güzel oluyor. 190-200 derecede turbo ayarında yaklaşık yarım saat 35 dakika kadar bir sürede pişti benim böreklerim. Hemen size pişmiş halinde gösteriyorum. Gördüğünüz gibi balon gibi şişen böreklere sahibim. Böyle arasını da göstereceğim yine resimledim. Böyle arası bildiğiniz balon gibi şişmiş, dışı çıtır çıtır ve enfes olmuşlar. İçine ne harç koyarsanız koyun bu şekilde gerçekten çok güzel şişiyorlar ve çok pratikler. Çat kapı gelen misafirinize hemen böyle hazır dolaptan fırına atabileceğiniz bir börek. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.